Biz sipariş takibi yapmayacaksak, yani mallar bize sevk irsaliyesiyle gelmiş ise ve daha sonra bunun faturası gelecekse burada işlem bu sefer iki basamağa düşüyor. Yani öncelikle sisteme irsaliye girişinin yapılması gerekiyor. Daha sonra irsaliyenin faturaya dönüştürülmesi gerekiyor. 7 gün içerisinde en geç. Böyle bir örnek yapacak olursak, önce bir irsaliye ile mal gelmiş olsun. Burada örneğimizde öyle. Burada yeni irsaliye ile elimle irsaliyeyi giriyorum. İrsaliye, alım irsaliyesi. Bakınız burada yine aynı siparişte ve faturada olduğu gibi tarih, cari kart ve stoklardan oluşan bir ekran var. Girişlerde farklılık yok. Arka planda olan olay farklı. Daha önceden de konuşmuştuk. Siparişi kaydettiğimizde herhangi bir stok cari hareketi oluşmuyor. İrsaliyeyi girdiğimizde sadece stok hareketi oluşuyor. Faturayı girdiğimizde ise hem stok hareketi hem cari hareketi oluşuyordu. Farklılık bu. Yoksa ekran, görsellik aynı. İrsaliyenin tarihi şöyle olsun. 03.01.2018 tarihinde 18 tarihinde Güney Gıda, böyle bir satıcımız yok. Açalım. CS 003'tü. Güney Beyaz Eşya, pardon. Güney Beyaz Eşya ve Elektronik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Satıcı firmamız bu. Bu firmadan irsaliye ile bizim istediğimiz mallar gelmiş olsun. Ne istemişiz bunlardan? Arzum mutfak robotu istemişiz ve irsaliye ile gelmiş. Miktar 10 tane ve alış fiyatından 210 liradan geldi. Mallar geldi, irsaliye de geldi, sevk irsaliyesi de geldi ve ben bu işlemi alım irsaliyesi olarak sisteme girdim. Bu irsaliyeyi artık kaydettikten sonra buradan çıkıyorum. Eski irsaliye oldu. Aradan belli bir zaman geçti. Ayın 3'ünde irsaliye ile gelen malların ayın 8'inde faturası geldi. Güney Beyaz Eşya Anonim Şirketi faturayı düzenleyerek bize gönderdi ayın 8'inde. O zaman eski irsaliyeden, irsaliye listesinden daha önce girdiğim bu irsaliyeyi buluyorum. Şimdi yapacağım şey bu irsaliyeyi, bakın irsaliye modülündeyim. Bu irsaliyeyi neye çevireceğim? Faturaya çevireceğim. Aynı siparişten yaptığımız şeyler aynı. Burada ne yapıyoruz?
Fatura, pardon, faturalama F5 seçtim. Fatura tarihini yazıyorum. 08.01.2018. Fatura numarasını yazıyorum. Gelen faturanın numarası ve F2 kayıt tuşuna basıyorum. Ve faturanın muhasebe fişi oluştu önce. Sonra faturanın kendisi oluştu. Şimdi ben irsaliye modülünden fatura modülüne bir fatura göndermiş oldum. Bunu bakalım gitmiş mi? Fatura, fatura listesi. Güney Beyaz Eşya'ydı. Şu fatura. Bakınız, bu faturayı biz irsaliyeden oluşturduk. Bağlantılara bakarsak bunun böyle olduğunu zaten anlarız. Kaynak program irsaliye. Ben hangi modüldeyim? Fatura modülündeyim.